Merhaba arkadaşlar. Ben bu videoyu Azerbaycan'dan çekiyorum. 2022 yılı 26 Ocak tarihinde gördüğünüz şu Dermanewhair serum losyonu ile saçlarımın dökülmüş, kelleşmiş saçlarımın tedavisine başladım. Günde iki kez olmak şartıyla serumdan kullandım ve Mayıs 28, şu anki tarih Mayıs 28'de tamamen keldi ama 4 ay geçtiği sürede artık şu bölge tamamen kapanmış. Arkadaşlar, dermaroller kullanması şart. Dermotarakla masaj yapıyorsunuz. 5 dakika sonra losyon damlatıyorsunuz. Parmak uçlarıyla 2 dakika losyonu sürüyorsunuz. Daha sonra 2 dakika yeniden dermotarakla masaj yapmış oluyorsunuz. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi şampuan da mevcut. Size aynı tarak ve losyonla yanaşı birlikte şu şampuandan da kullanmanızı öneriyorum. Gördüğünüz gibi saçlarımda hiçbir topik tozdan istifade etmemişim. Gördüğünüz gibi kendi saçım Dermanew Hair'ın sayesinde uzanmış, canlanmış kendi saçım. Allah şahidimdir, hiçbir Dermanew Hair'dan başka hiçbir toz topik kullanmamışım.